Artık maalesef video çekemeyeceğim.
Ya çok zor bir hayatı oldu.
Çünkü hem like atmıyorsunuz hem videomu izlemiyorsunuz.
Çocuklarıyla çok küçük bir yaşta boşanma İstanbul'da çok zor tabii ki.
Bir de maalesef Roblox yasaklandı.
Çok becerikli bir kadın, annem gibi. Yani bizim içimizde en çok becerikli olan benim ablamdır.
Hiçbir zaman oynayamıyorum.
Yani takı yaptı, kafasına koydu, her şeyi yaptı.
Video çekemiyorum.
Ben onun kadar becerikli değilim, öbür kardeşlerim de becerikli değil ama ablam çok becerikli.
Roblox yasaklanmış diye video hiç çekmiyorum.
Kafasına koyduğunu yapan güçlü bir kadın.
Hatta Roblox yasaklanmış videosu çektim, oradan izleyebilirsiniz. Ama maalesef artık video çekmeyeceğim.
Ekmek parası için yani her türlü işi yapıyor.
Abim Erzurum'da geldiğinde kanalımı kapatacağım.
Mesela İstanbul'da ev temizliklerine giderekten çoluğunu çocuğunu büyüttü ve bu zamana getir geldi.
Yani maalesef güldüğüme bakmayın.
Doğayla iç içe olmayı çok seven bir kişi.
Arkadaşlar maalesef kapatacağım.
Yani toprakla yaşamayı seviyor, öyle diyelim yani.
Ve Roblox'ta yasaklanmış. Yani Roblox'tan alaveremediğiniz ne ya? Roblox'u niye kapatıyorsunuz?
Ben doğayı çok seviyorum. Gidiyorum, geliyorum. Gelirken hemen koşuyorum.
Bari gidin başka bir oyunu kapatın.
5 dakika oturuyorum. Annemin bahçesine gidiyorum, bağa gidiyorum.
Arkadaşlar Instagram'ı da kapatmışlardı.
Her tarafı dolaşıyorum yani.
Minecraft'ı kapatın. Onda bir sürü içerikler var. Orada domuz öldürüyoruz. Hayvanları öldürüyoruz.
Sonra 5 yıl önce safran ektiğini duydum.
Minecraft'ı yasaklasınlar.
Ama ben gidip gelirken o safran tarlasının güzelliğine böyle aşık oldum resmen.
Arkadaşlar bana destek olmak için like atın. Eğer videomu izliyorsanız like atın. Bildirimleri açın. Bana destek oluyorsunuz.
Fatma Hanım, Karabük İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün lavanta kokulu safran projesini merak etti.
Yani hiç Roblox açılmıyor kaç gündür. Kaç gündür açılmıyor.
Gitti, araştırdı, safrana ve safranla yapılan ürünlere adeta aşık oldu ve safran dikmeye karar verdi.
Ve ben de bu yüzden video çekmiyorum. Bu yüzden video çekmiyorum. Roblox'ta oynayamıyorum. Zaten Roblox'a girdiğinizde böyle bir yazı çıkacak.
Ben bir şeyler yapmam lazım dedim.
Sizi karşılayacak böyle bir yazı.
Zaten hani biraz kendime geldim. O şeylerin içindeyken ben düşünemiyordum öyle şeyler.
Buna tıklarsanız da bir doğru.
Çünkü hep çocuğuma bakmak zorundaydım, evime bakmak zorundaydım.
Maalesef açamıyorum Roblox. Keşke Roblox açılsın.
Hayat mücadelesi vardı. Onları düşünemiyordum. Ben dedim ki kendim için bir şey yapayım.
Arkadaşlar eğer Roblox açılırsa söz veriyorum video çekeceğim ama kanalıma like atın.
Fatma dedim, kendin için bir şeyler yap bundan sonra. Biraz safran almak için Tarım ve Orman Bakanlığı İl Müdürlüğü'nden destek aldım.
Yani yorum yapın. Maalesef Roblox kapandığı için çok üzgünüm.
O arada diyorum ki bak bana yer ver diyorum, ben safran ekeceğim diyorum.
Keşke Roblox kapanmasaydı. Roblox kapandı.
Annemden bayağı bir sene mücadele ettik. Ben sonra ikna ettim.
Çok canım sıkılıyor. Tablette hiçbir şey yok.
Annem dedi ki kardeşlerime de sor dedi.
Bu oyunların hepsi sıkıcı.
Onlara da sordum, yapmak isteyen hepsi, gelmek isteyen gelsin dedim.
Sıkıcı. Ama maalesef Roblox hiç sıkıcı değildi.
Ablam bütün kardeşlere teklif etti. Ben böyle böyle bir şey düşünüyorum.
Maalesef arkadaşlar açıldı mı Brookhaven'ı kapatacaklar.
Girmek isteyen olursa benimle birlikte destek olursanız dedi.
Onda hep korkunç içerikler oluyor.
Yani en büyük ablamla sonradan ikinci ben teklifini kabul ettim.
Orada korkunç gizemler var.
Mantıklı geldi. Sonra dördüncü senedeyiz.
Ondan dolayı Brookhaven'ı kapatacaklar.
Zorlukları olsa da ama yani güzellikleri çok güzel.
Normal oyunlar kalacak.
Yani yapabildik, yapıyoruz.
Korkunç olmayan şeyler.
Belki uzun süre hep böyle kalır Roblox, bilmiyorum. Ama beni destekliyorsanız yorumlara yazın, deyin ki abi Roblox
Bu geri sürülüyor.
abi Roblox aç.
Safran ekilen yer.
Roblox böyle yazabilirsiniz ama Roblox hiçbir türlü açılmıyor.
Onu sürdürdük, tekrar çapalattırdık. İşte biz üçümüz gene beraber diktik yani burada. Biraz zor, evet. Kürek kazma kürekle oluyor. Tabii buradaki toprakları bütün buraya aktarıyoruz.
Belki yarın açılır, belki bugün açılır.
Gübre, kuru gübre olması lazım.
Ama maalesef arkadaşlar ve
Gübreyi üzerine saçıyoruz. Safranları ekiyoruz. Ondan sonra üzerine gübreyi koyuyoruz. Toprak atıyoruz üzerine sonra.
Roblox kapandı biliyorsunuz, anlattım.
Küreklerle. Yani zor, tabii ki zor.
Ve herkes bakın şeye yazıyorum, bütün herkes ağlıyor. Küçük çocuklar ağlıyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Safranın yerini ilk önce bir sene önceden hazırlıyorsun.
Ağlıyor Roblox yasaklanmış diye. Ve benim kanalıma da like atın.
Yani sürdürdüm ben.
Bakın eğer 10.000 like, bakın 10 like gelirse 10 like korku filmi, korku oyunu, korku şeyleri çekeceğim.
İstanbul'dan doğru tabii ki bir taraftan tel çektiriyorum etrafına. Şeyler tavşan girmesin, bilmem ne girmesin falan. Yaptım vallahi, başardım. İstanbul'dan doğru yapamazsın diyenlere yaptım. Bana kimse yapamazsın demesin.
Yani komik videolar çekeceğim.
Paşam köyden koptu. Lan ne gereği var bir daha böyle köyden bu toprakla uğraşıyorsun, gidiyorsun gibi mesela yorum yapıyorlar.
Maalesef ama Roblox olmuyor. Roblox'a nasıl gireceğimi de bilmiyorum.
O da diyor ben diyor toprakla uğraşmayı seviyorum diyor. Onun için devamlı mücadele ediveriyor yani.
Yani bana destek olduysanız like atın.
Yani bir yönde başkasının söylemesine bir yönde pek o kadar aldırış etmiyor.
Bakın. Şimdi bakın giriyorum.
Kendi imkanları doğrultusunda işte yapmaya çalışıyor.
Mete Kayagil'in yeni videosu gelmiş arkadaşlar.
Yapamazsın, beceremezsin. İstanbul'dan doğru şey mi yapılırmış?
Biliyorsunuz. Mete Kayagil'i izleyenler like atsın.
Olmaz. Ya uzaktan yapamazsın diyenlere inan.
Arkadaşlar bakın. Burada bakın.
Çok yani çok beni hırslandırdı.
Da olması gerekiyor.
Sonra çapa yaptırdım.
Ama bütün herkes üzülmüş, ağlıyor bakın.
Ama çapa da kaymak gibi oldu. Ben hiç bilmediğim halde.
Bakın.
Çünkü ben toprağı sevdiğim için, çocukluğum toprakta geçtiğim için şey yaptım.
Dur şöyle yapayım. Bakın herkes, bütün herkes şey yapmış.
Metre metre ayırdığım çubuklarla burası dedim safran yeri, burası boşluk, burası safran yeri.
Bakın. Şeyi biliyorsunuz. Can Demir'i. Bakın.
Öyle çubuklar ipleri gerdim.
Roblox'umu geri ver ver ver. Önce Insta sonra.
O iplerden ilk önce altına gübre, doğal gübre, inek gübresi.
O da Roblox kapanmış diye şarkı yapmış. Bakın bütün herkes üzülüyor arkadaşlar.
Onun üstüne safranı koyduk. Onun üstüne kenarlarından kardeşlerimle birlikte hiç kimseyi tutmadık.
Bakın bana destek olursanız çok sevinirim.
Sabahın 4'ünde işte gittik.
Bakın bir tane çocuk ağlıyor Roblox kapanmış diye.
Sıcak çok oluyordu. Ağustos'ta çok sıcak vardı.
Yani umarım Roblox açılır.
4'ünde gittik. Saat 9'a kadar çalıştık.
Yani hiçbir zaman Roblox açılmıyor arkadaşlar.
O toprakları hep onun üstüne atarak yaptık.
Yani ne zaman açılacağını ben de bilmiyorum. Ama umarım bir gün açılır ya.
Sonra süperle kolaylık olsun diye işte yastık şeklinde yapıldı. Aralarında boşluk kalsın.
Hiçbir zaman açılmıyor.
Hani su gidecek yerler olsun diye o araları da açtık.
Bakın arkadaşlar, ben çok istiyorum Roblox'un açılması için.
Yani öyle ayarladım ben.
Bakın burada da çocuk ağlıyor.
Kardeşlerime böyle yapacağız, böyle yapacağız. Bilmediğim halde.
Yani ben bile üzüldüm Roblox kapanmış diye ya.
Ettik, güzel oldu. Herkes baktı, hayran kaldı bize. Yani yapamazsın diyenlere yapacağımızı gösterdik.
Keşke Roblox kapanmasaydı.
Herkes geldi dedi ki bu Bir erkek işi, yani bu kadın işi değil, bunu nasıl becerdiniz?
Keşke Roblox kapanmasaydı arkadaşlar. Roblox'tan ne istediniz? Roblox'un hiçbir suçu yok. Bakın korkunç şeyler var biliyorum.
Normalde herkesten önce ben kendime söylemiştim onu.
Onları da yasaklasaydı şimdi.
Çünkü ben ince işi sevmeyen bir kadınım.
Bir sürü korkunç oyunlar var.
Ben kendime onu sürekli kendimi sorguladım.
Neyse arkadaşlar, bu kadar da video.
Sen ince işi sevmiyorsun, bunu nasıl yapacaksın diye.
Bay bay.
Baktım herkesten daha güzel yapabiliyorum.
Görüşürüz. Bana destekliyorsanız video like kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yani 2'lere 3'lere kadar patırdı bir şekilde yapabiliyorum.
Bay bay.